Ama rotayı bize bu şekilde çiziyor. Evet, sol tarafımız terminal. Bayağı büyük. Peronlu meronlu falan. Lan ne oluyor? <laughs> Allah seni. Peronlu meronlu falan böyle. Çok güzel bir terminal. Kaldırım bayağı yüksekmiş yalnız ya. Kaldırıma çıktıkça vuruyoruz altına. Sakin sakin. Sakin sakin. Lan toplayamıyorum şu an. <laughs> Ya abi ya. Nedir o benim E T S'de araba modlarından çektiğim. Çok güzel gidiyor dediğim beş dakika yaşamıyor. Allah. Yayaya çarpıyorduk <laughs> valla. Kendilerine çok komik atıyorlar sonra yere. Kaçın lan. Aha çarptık. Kaçın. Allah yandık. Anam. O <laughs> Ses çok iyi. Kulaklığa öyle bir geldi ki beni sıçrattı yani. Of. Hadi Ferhat yine iyisin. <laughs> Ferhat'a iş çıkardım yine. Kamera değiştirirken patladık valla. Hayır. <laughs> Hep benim kararsızlığım bunlar. Sollayayım mı sollamayayım mı? Sollayayım mı sollamayayım mı? Son ana bırakıyorum. Dur, dokunma. Ha. Son ana bırakıyorum. Kararsızlıktan oluyor hep bunlar. Of ulan vurmaz diye var ya. Üst, ya üstünü vurduk. Dur bakayım gözüküyor mu buradan? Ayna o kadar küçük ki gözükmüyor. Ya ayna tarafından <laughs> vurduk ya da burnunu vurduk. Vurmaz diye tahmin ediyordum ama vurduk vallahi.
Bak bir anda hızlanıyor lan. Allah Allah. Kardeş bir sakin. Yollarla alakalı diye düşünüyorum. Anlık böyle bir boşluk mu oluyor lastikte? Ne oluyor? Bak. Bak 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 bak. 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 Aha. <laughs> Gittik polise çarptık. Ama yanlamak istiyorsan dokuz yüzde belki biraz zor olabilir. Sezer daha iyi bilir onu.
dokuz yüzde zor olur ya.
Sezer yavaş, Hilmi yavaş.
Yani normal hani gazlamak için dokuz yüz ya da gezinti için dokuz yüz ideal olur da.
Hangi direksiyonu kullandığı önemli olan bir de. Hangi direksiyonu kullanıyor oynarken?
<laughs> Durmak için çağrıyı kullanıyor.
Fren sistemi.
Bu arada direksiyon kamerası koymadığım zaman sürekli yorumlara yazan bazı, birkaç tane arkadaş var böyle. Kullandığı of o nasıl oturdu yere. Araç bayağı stop etti. Dayı yükle. Daha mı yaklaşacağız? Vay arkadaş. Daha ne kadar yaklaşalım? Oğlum niye gitmiyorsun? Ha? Daha ne kadar yaklaşalım? Adamın üstüne çıkacağız şimdi. Al işte. Ya arkadaş yak, yaklaş yaklaş diyor. Ya ben ne yapayım şimdi? <laughs> Ben ne yapayım? Benim ne suçum var bunda? Adam mal çıktı. Ben ne yapayım yani? <laughs> Ya vay arkadaş ya. Abi yeni bir yol keşfettik resmen şu anda. Gidiyoruz ama yani. Bakalım nereye kadar böyle gideceğiz. Navigasyon dışındayız. Yapma. Yapma. Allah. <laughs> Aa, harita dışı. Dur lan dur. Aa, yol bitiyormuş. Dur aracı indir. <laughs> Lan dur, vurma vurma. Arkadaş zaten yol bitiyormuş. Uçacakmışız ya. Şuna bak, burada yol bitiyormuş. Ya vay arkadaş. Bak bir yanlış yere girmemiz nelere mal oldu bize. Ama nasıl girdik? Normalde bizim orada duvara çarpmamız gerekmiyor muydu ya şurada? Bak böyle beklemeleri güzel. Ki ben daha o viraja girmemiştim bile yani.
Of. Of. Of of of. Otobüsün önü darmadağın. Darmadağın, kayaya bildiğin oturtturduk otobüsü yani. Abi boşluk var ama bak. Bak şimdi bak. Burada boşluk var. Bak görüyorsunuz değil mi? Burada boşluk var yani. Ana dur. Çok tehlikeli bir iş yapıyoruz şu anda. Bayağı ters yönden gidiyoruz. Şuradan geçelim hemen. Sıyır, sıyrılalım aradan. Eyvah eyvah. <laughs> Ana. <laughs> Abi adamın altına girdik, adamı yan devirdik. Böyle bir şey yok. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Dur. Şöyle döneyim.
Bende görünmüyor grafikler şey olduğu için.
Ümit. Ümit'miş.
Ümit'i yakaladık.
Ümit kaptan.
Oo, yapay zeka bana vurdu.
Aha bana da vurdu. <laughs> Bana da vurdu aynı anda.
Şöyle sağa doğru yanaşayım.
Devam. Hep böyle taksi, otobüs işi falan mı yapacağız ya? Biraz da gazlayalım değil mi? Yalnız gazladığımız araç çok manidar. <laughs> Oğlum ya öyle durulur mu ya? Ay senin duracağın yere. Bas. Binaya bodozlama girelim bakalım ne olacak. Oh oh. <laughs> Çok iyi. Of. Of. Oh. <laughs> Bakayım hasar yok. Tamam, hasar almıyor araç. Bunu öğrenmiş olduk. Yani başladığımız yere çok hızlı bir şekilde dönüş yaptık tekrardan. Bayağıdır isteyen arkadaşlarımız var. Güncelleme geldi abi çek abi çek. Hele hele bir tane arkadaşımız var. Berkay Okur kendileri. Her videonun altına beş altı tane yorum yazıyor. H G S'den geçelim. Anam. Biraz dokundurduk. Ay şom ağzımı. Abi geçemez miyiz buradan? Bize izin verseniz. Vallahi bize izin verseniz de. Çünkü yolu üstten verirse nereye gideceği belli değil.
Helikoptere takılır mı? İnşallah takılmaz. Dur bakalım. Ana görünmez duvar var. Böyle pü. Oldu mu bu şimdi? Ulan ya. Ulan kaza yapacak yeri buldunuz ha. Şuna bak. Abi yolu oradan veriyor şimdi bize. Bizim burayı tırmanmamız lazım. Madem yaptık bir hayır. Buradan devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Tamam sakin. Evet. Lan oğlum ya. O nasıl bir şerit değiştirme modelidir ya. Durmuyor. Freni kökledim durmuyor. <laughs> Vallahi dur durmuyor. Kökledim freni. Dur hemşerim dur.